Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni karakterlerimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ilk Monday böyle ve Gus çıktı.
Try my special candy. Resuscitation is my vocation. Sorry, can't see you from up here.
Zaten bu Janet vardı herhalde. Crow da vardı. Ama böyle Mac, Edgar, Bibi zaten vardı. Enes geldi. Ve şey geldi.
Sometimes you gotta fight.
Gus geldi. Yani bayağı oynadım arkadaşlar. Hatta kupam da bayağı iyi oldu. Böyle. Böyle. Arkadaşlar bu arada güncelleme geldi. Bir el atıp çıkacağım arkadaşlar. Bu video çok uzun sürmeyecek.
Is all it takes.
O yüzden hemen bir şey alalım. Baz alayım.
Don't be salty. Take a shower.
Hemen böyle bir dakika arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Ben tek seviyorum yani. Hem görevim de varmış. Arkadaşlar yani güzel bir oyun. Siz de oynasanız seversiniz. Ama arkadaşlar siz kanalıma abone olmuyorsunuz. O yüzden ben çok üzülüyorum. Beğenmiyorsunuz. Ben beğenin, bir şey yapın arkadaşlar.
Another day, another life saved.
Yani oyun biraz değişti, güzel oldu. Ama yani arkadaşlar beni de sevindirmek için tek beğenip abone olabilirsiniz. Arkadaşlar.
And remember to stay hydrated.
Ah be. Arkadaşlar bir elimizi attık. Bir el daha mı atalım? Tamam. Arkadaşlar bir el daha mı atalım? Tamam. Arkadaşlar bu video dediğim gibi çok uzun sürmeyecek. Tek karakterimi ve bir iki el attık. Arkadaşlar o yüzden.
I die, people stay alive.
Evet, başlayalım. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani ben bu kadar oynayabildim. Annem de beni çağırıyor. Tıraş olacağım o yüzden. Hadi görüşürüz, bay bay.